Merhaba. Çocuk eğer izin verirse.
Çık, çıkmaya çalışıyoruz ama.
<laughs>
Aa, Büşra, Büşra.
Bu ne?
Bunları baş tarafa götür.
Ha, tamam.
Onları bir şey yap.
Oğlum yapma anneciğim, yapma güzelim.
Şurada bir tane kova vardı, onu götüreyim.
Yapma annem. Mm-mm.
Daha, daha çıkamadık. Pars keyfini sürmeye başladı. Babacığım, ne yapıyorsun? Pars. <laughs> Atlayacak vallahi atlayacak.
Atlayacak, zor tutuyorum.
Pars'ı uyutabilseydik. Ee... <laughs> Yok çek çekmeyeceğim şimdi. <laughs> Pars'ı uyutabilseydik biraz keyif çatacaktık ama uyumadı.
Denize girmek istiyor. Ee, şimdi buraya kadar da geldim. Biraz açıktayım. İlk videodaki e, geldiğimiz bu tüpümüzün bittiği e, noktadayız. Ee, bakalım bir yine de bir atacağım. İlk de Büşra ile anlaştık. Dedim ki, değil mi Büşra? <laughs> Bugün dedim bir iki balık yakalayacağım artık dedim. Yakalayayım dedim. Ama Pars ne kadar izin verirse artık. İşler Pars'a bağlı. Acayip bir, acayip neşeli bugün. Bakayım göstereyim. Ya. <laughs> Pars, ne haber? Ay. Ee, ahtapotu gördü. Bırak telefonu. Bırak telefonu. Tamam vereceğim sana onu. Tamam vereceğim. Allah, ahtapot da kaptırıyor. Dur ben sana başka bir şey vereyim.
Wow.
Ona ne versek oynasın diye ya.
Verme bir şey ya. Uyutacağım ben birazdan.
Evet Büşra hala ümitli, uyutacağım birazdan diyor. Ben oltayı çıkarttım. Şimdi balık bulucuya bakıyorum. Evet. Altımızda hiçbir şey de yok. Az önce vardı. Nereye gitti balıklar anlamadım. Yani demir mi tarıyoruz acaba? Şuna programdan da bakayım mı?
Üf, çok sallanıyor ama içerisi.
İçeride durma, gel dışarıda dur. İçeride mide bulantısı yapar bu sallantı. Senin oğlanlar bir şey yapmaz da.
O orada kudursun.
Nasıl vuruyor bak Büşra. Of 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 of. Çok güzel. Çok güzel.
Ne bu? Karagöz.
Karagöz. Evet sonunda, sonunda bir tane balık tuttum. Sonunda bir tane güzel balık.
Konuş, konuş normal konuşabilirsin. Pars uyuyor da. <laughs> Uyuttuk Pars'ı. Sessiz sessiz balık tutuyoruz. <laughs>
Evet, Pars Ege'nin balıkla imtihanı. Bak bakalım, bak. Aa babacık. Bak. Zaten bir tane karagöz yakalayabildik. Başka da balık yakalayamadık. Bak. Ha, bak bak bak. Dokun. Sev cici. Cici balık. Cici. Cici balık. Cici. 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 Cici balık. Gördün mü balık? <laughs> Bu, bu balık. Balık. O hortum. O balık değil. Bak. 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 Balık. Merak ediyor. Bu diye her şeyi soruyor. Bu. Bu. Birkaç kelimemiz var. <laughs> Şimdi oltaya saldım. Dur bakayım, dur. Dur dur dur, denize düşersin bir de. Oltaya da balık mı vuruyor, pars mı çekiyor anlamadım.
Çocuğa bakıyor musun Barış'cığım? İki tane birden atladılar şimdi demin. Zoom mu yapmam gerekiyor acaba?
Ya ya hadi biraz yaklaşın. Şeyi çeviriyorlar herhalde bunlar.
Evet, balık çeviriyorlar.
Çok büyükler yalnız ya.
Kocamanlar. Ben de gördüm. Hı? Bak bak, görüyor musun? Bak ne yapıyor.
Çok iyi. Ya ayağını balık kaparsa? Ya seni balık ısırırsa? Ya seni balık ısırırsa?
Gözüme çok yemeği yesin.
Şunu bir kamera, şu kameranı verse şunu çekelim şimdi.
Bakın bakın. Pars'a bakın.
Bakın yemek, nasıl yemek yiyoruz izleyin. <laughs> Gel buraya.
Böyle yemek yiyor. Ağzında da yemek. <laughs> Üstünde ıslatıyor ama Barış.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Var mı bunun yedeği? <laughs> Hadi çıkaralım o zaman da altını. Gel gel, tamam tamam gel. Gel altını çıkarayım, altını. Benden gelmedi o. <laughs> Çizgi film izliyoruz. <laughs> Gün zaten. Pars Ege coştu Pars Ege. <laughs> Denizden aldığı güçle Pars Ege coştu. <laughs> Umarım bu sefer tüpümüz bitmez. Neyse, bitse de yedeği var artık. İki tüple geldik.
Aa,
Ne yapıyor Büşra?
balığı tutmaya çalışıyor. <laughs> Balık var ya şeyde.
Hmm.
Pars Ege. Babacığım. Pars Ege de iyice yıprandı bugün, yoruldu. Ver şunu. Ver onu, ver. Ver onu. Ver onu. Babacığım. Büşra hırkasını giydi. Biraz soğumaya başladı ortalık. Günü bitiriyoruz artık, döneceğiz eve. Ee, bugün de keyiflice vakit geçirdik. Pars bugün suya saldırdı. Sokmak istemedim bugün. Su da biraz serin geldi yani. Daha tam denize girecek kadar hala ısınmamış. Tamam babacığım.
Gel bana gel.
Yarın sadece denize girme amaçlı gideceğiz. Ee, yine karşıya geçeceğiz bu sefer. Bugün e, bugün Karanlık Liman tarafındaydık. <laughs> Yarın yarın karşıya Morta Koyu'na ya da Tekke Koyu'na geçeceğiz. Suyun da temiz olacağını düşünüyorum orada.
<laughs> Yorulmamış. Hala yorulmamış.
<laughs> Ee, bir denize girmek istiyoruz.
Ama Yunus gördük mesela. Yunus.
Evet, Yunus gördük. <laughs> Çocuğun hiç, bunun hiç enerjisi bitmiyor ya. Acayip bir şey bu. Balıkta bir tane tutabildik sadece. Bir tane karagöz geldi. Bir tane de iz... kupes tuttum ama onu da saldım. Karagöz de fena değil yani. İki tane olsa bir kişiyi rahatlıkla doyurur ama başka gelmedi. Sadece bir tane geldi. Yarın görüşmek üzere.